Yapın arkasını da, arkası kalmasın.
Ben yaptım. Ben yaptım.
Başlayabilirsin Zehra.
Can cici bir kuş almış. Kuş cik cik diye ötmüş. Can ci, cici kuşa yem almış. Kuş yemi yemiş. Cik cik diye yiye ötmüş. Can can canan a ene Ece Y C Cem E seslenmiş.
Duhan, sessiz ol.
Onlara cici kuşunu göstermiş. Canan Ece Cem de cici kuşu güzel bulmuşlar. Gece olmuş. Can uyumuş. Cici kuş da uyumuş. Sabah olun
Ol.
olmuş.
Evet.
Cici kuş uyanmış. A, Can'ı çok mutlu etmiş.
Aferin kızım. Gel bakayım. Al yakanı tak. Alkışlayalım Zehra'yı. Aferin. Geç bakalım.